E, arka F bir duydum da vuramadım. Geldi Mert arkanda. Ha. Vur dalga geçeceğim, vur dalga geçeceğim. Hele. Restliyor evin üstünü. Bir daha restliyor.
Hepsi bana başladı. Ne oldu şaşırdım.
Ya amına koyayım, vuramadım salağa ya. yüz on canı var kanka karşında. Hop! O da evin isterse yüz on yüz on yüz on. Bunu sikim onu rest. <laughs> Müco bak şimdi. Ne yapıyorsun biliyor musun kardeşim? otuz üç liraya bir düz alıyorsun. Mert çık. Yaka bomba atıyorum, vur la. Vur la Mert. İçeride bak, içeride bak. Evin üst.
Ya ama yeter bak, kulaktan bıktım ya.
Evin üstünde Mert. Atladı Mert. Arkanda. <laughs> Restleyemedi. Ya reste bir daha.
Sağında geldi.
Bekle. Bizde. Lan oğlum. Kanka var ya, bozmasaydın da her türlü bizim de. Neyse helal.
Ya. Dur et.
Ya bak burada içine soktu beni amına kodumun. yüz canı var, yüz yüz. Kardeşim önünde. Zıpla bak, zıpla bak ha, içeride bak. Fake at, fake at.
Bak koyayım ya. İstasyon girdi, istasyon girdi.
Bombaya yakalanmayın ha.
Saniyem var yavrum. Hiçbir şeyin yok yavrum. Çık vur amına koyayım. Göstermezler. Yok ya. Yok ya, bak sen şu Allah'ın işine.
Onu onu ona ona onu alsaydım var ya.
Sağa sola dikkat edin ha. Alem sıfır yedi yok. Sakin.
İstasyonda lan.
Mousen bozuldu. Mert ölme, Mert ölme, bak vuramayız Mert. Amısından koyayım, sen ne yapıyorsun ya?